Göktuğ, hele git sev git. Cici mi onlar?
Çorapları anıyorum.
<laughs> Ayaklarına batıyor.
Uy. Biri malı.
Destan. Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Çayırlı'dayım. Kaynatamın köyünde. Herkese buradan günaydın. Burada e, daha önceden Şerkan'ın bir dişi bir erkek yavrusunu vermiştim. Gördüğünüz gibi bu e, Baki abi var. Çobanın doğadaki sesi. Ondaki Bozok'un öz kardeşi. Şerkan'ın da öz oğlu. Bu e, bir aylıkken ben verdim burada kaynatamgile. Yani bir dört beş aylık oldular. Ondan sonra e, sürekli koyun peşinde büyüdüler. Hani mesela e, Baki abideki rahat seksen beş santim gelir. Hani bu da yine seksen bir seksen iki santim civarındadır. Ama tabii ezilmeden büyüseydi, böyle e, ev önünde büyüseydi biraz daha gelişimini iyi tamamlayabilirdi. Ama yine salı, boyu, her şeyi çok iyi. Ve Şerkan'ın damarında alalık var arkadaşlar. Böyle ala yavru da çıkıyor. Şu anda iki tane yavrusu var. Ala bende. Yine Şerkan'ı torunuyla eşleştirdik. Değil mi Bulut? Bulut ayrıyetten biraz sert bir köpek arkadaşlar. Yani böyle e, beni iyi kötü tanıyor. Alıştı ama insanlara karşı da öyle kolay kolay herkese kendini sevdirmiyor. Yani agresif bir köpek. Ee, şöyle gördüğünüz gibi dişlerini de yakından çekeyim. Alttaki bir dişi kırılmış. Ee, bu taraftakiler sağlam. Hava da bayağı bir sıcak. Bulut.
Şöyle biraz köyü de size çekeyim. Şöyle şurada küçük bir e, müsür var. Kazlara falan içinde yem vermek için. Şöyle köyün ortasından şırıl şırıl su akıyor. Burada e, yine bir köy çeşmesi var. Her köyde olduğu gibi. Böyle burası da kaynatamgilin evi. Hemen yol kenarında. Zaten burası bir dört beş hane arkadaşlar. Yani büyük bir köy değil. Buralar hep eski evler. Şu an yıkılmış sadece. Şöyle gördüğünüz gibi duvarları kalmış. Burası da e, Keşiş dağlarına düşüyor ve e, şu karşıda size görüntüleyeceğim. Şöyle üç tane buradan tepe gibi görünüyor telefonda ama aslında çok yüksek dağlar. Bu dağlara üç kardeşler diyorlar. Yani e, ziyaret diye adlandırıyorlar. Yani böyle hmm, senenin belli zamanında gelip burada kurban kesiyorlar. Yani insanlar kutsal görüyor. Yani artık önceden yaşanmış bir olay, bir efsanesi vardır belki. Hani ben tam anlam tam anlamıyla bilmiyorum. Ama üç kardeşin hikayesi. Yani bunlar e, rivayete göre üçü kardeşlermiş. Böyle taşlaşmışlar. Yani büyük bir eskiden gelen bir e, olay var. Daha önceleri biz kayınçomla e, buradan şöyle e, hayvanları alıp direkt o dağın dibine doğru otlatmaya gidiyorduk. Şimdi hayvanlar bayağı bir azaldı. Artık sadece böyle köyün içinde otlatıyorlar. Çok uzaklara gitmiyorlar. Şöyle burada da eskiden kalma bir e, ahır var. Önceleri böyle şöyle burada da havalandırması var. Şöyle uzaktan çekeyim. Böyle bacalar hep düzmüş arkadaşlar. Önceleri böyle çatı falan yokmuş. Low diyorlar. Low'la e, şey olmasın diye, yağmur yağışı içine geçirmesin diye low'luyorlarmış. Ama çatılar hep böyle şöyle gördüğünüz gibi zaten hep çoğu yıkılmış. Tek tük kalmış. Yani bizim bile şu an aslında üstünde gezmemiz tehlikeli çünkü bayağı eski. Şöyle çekeyim.
Gördüğünüz gibi mesela daha geçen sene buralar sağlamdı. Hep yıkılmış ve e, şeyler bayağı bir kalın. Arkadaşlar yani bu tersik diyorlar. Yani bu direkler e, bacaların çatısına koydukları. Yani insanlar zamanında bunlar hep sırtlarında e, atlarla, eşeklerle getirmişler. Buralara yapmışlar. Şu gördüğünüz gibi buralar da onarılmış, üstüne sonradan çatı eklenmiş. Ama mesela eskilerle konuştuğumuzda daha mutlu olduklarını, yani buradaki geçirdikleri zamanın daha eğlenceli olduğunu anlatıyorlar. Şimdi ve çayır zamanı. Kaynatam da e, çayır biçiyor. Onun yanına doğru da gideyim. Teyze merhaba. Nasılsın? Sağ olasın vallahi, ben de iyiyim. Ot biçmeye mi gidiyorsun baba?
He.
Ben de gelim döneceğim. Kuzuların yanına doğru da gideyim. Köpekler burada var herhalde. Sıcak. Koyunlar da burada. Bulut. Gel. Destan.
Hani şey öyle Çakır hani.
Çakır'ı hiç görmedim. Sen abi yukarıya doğru mu gidiyorsun?
Buna buradayım. Ha gel.
Şey döveceksin ha tırpanı.
He.
Tamam. Gelim hele bir. Olmazsa o tırpanı döverken de çekeceğim. Burada. Çakır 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 çakır. Arkadaşlar bunların Destan'la e, şey eşleşti. Bulut eşleşti. Çakır çıktı meydana. Yani iki kardeşin eşleşmesinden bu doğdu ama e, damar tutmuş. Yani bayağı bir de agresif. Yani iki kardeş burada üç dört tane ayı boğdular. Çünkü e, çok iyi bir ekip çalışmaları var. Hani bu aralar bu dişi yüzünden birbirlerine de Çakır nasılsın oğlum? Birbirlerine de çok gider yapıyorlar. Boğuşmuşlar hatta. Şöyle Çakır'ın yarasını yakından çekeyim. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı bir yaralanmış. Ama normalde yani birbirlerine gerçekten çok destekler. Hiç böyle. He baba.
Ha bu da kuş yavru yapmış. Yabani kuş. Baba diye kuyruğu görünüyor. Baba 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 şey var ya.
Ama sen şey biçmedin ha, kuş orada yuvası var diye.
Diyor he he oraya tavuk.
Vallahi iyi yapmışsın baba ya.
Bak ha diyor uçtu.
Ha uçtu uçtu.
Ha şimdi yavrusu var bak.
Ha, arkadaşlar şöyle size dokunmadan çekeyim daha.
Bir tane mi? Bir tane mi?
Yavru yeni.
Bir tane herhalde yavrusu.
Yavru yeni çıkmış he. Bakayım ki. Ha şöyle görünüyor. Şöyle çekeyim size. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yavrusu yeni çıkmış. Yumurta da var. Ee, kaynatam kuşun orada yuvasını gördüğü için o bölgeyi biçmemiş. Zaten annesi de daha yeni uçtu. Şöyle otları bağ yapıyorlar. Hani daha sonra patosa vuran patosa vuruyor. Ee, normal böyle bağ halinde yedirenler bağ halinde bırak, bırakıyor. Kışın yediriyorlar. Ve bu sene arkadaşlar yağış bol olduğu için bayağı bir çayırlar bol. Otlu yani, tabii şu an otun boyu e, tam anlamıyla görünüyor mu bilmiyorum ama güzel yani. İyi ot var bu sene. E tabii ki hayvan hayvanlar eskisi kadar kazandırmıyor. Yani ondan dolayı e, hayvancılık da bitti yani. Bu köyde mesela en az dört beş ailede şey vardı. Hayvancılık yapan. Ama şimdi artık herkes yavaş yavaş kaldırmaya başladı. Bulut. Baba tırpan dövmenin de bir ilmi var herhalde. Herkes onu yapamıyor değil mi?
Yani. Böyle bırak. Kalmam kimdi o ne?
Ya bu ben kanalım var. Oraya video çekip atacağım ha.
Allah Allah.
<laughs> Sen boş ver, sen işine bak. Sadece öyle çekim anı olarak kalsın ha.
Ya. He he. Ne bize herkes aya çıkıyor ya biz de.
Çocuk <laughs> Biz daha ya ya. Ya işte ama e şimdi bazı yerlere makine girmiyor. Şimdi ne kadar şey de olsa bu tırpanın şeyi var.
He tabii. Bak.
Yararı var yani.
Tabii.
Bir de bu tırpanın markası ne baba? Bunların da herhalde çeşit çeşit var değil mi? Avusturya mı diyorlardı o bir tanesi?
Bunlar hakiki Avusturya.
Şimdi az...
Mesela bu Avusturya. Mesela işte yazılı bak damgası var.
He, doğru arkadaşlar, böyle size de yakından çekeyim. Yani özellikle bu
Bu kırmızı Avusturya, bu sarı.
he, yani bu tırpanların da e, özellikle işte bu Avusturya tırpanı tutuluyor ve
Şu anda yedi yüz bin lira, sekiz yüz bin lira bu bir tanesi.
Allah Allah.
Tabii.
Vallahi para, bayağı parası da iyiymiş.
Tabii.
Bunun özelliği ne baba diğer tırpanlara göre?
Bunlar daha iyi biçiyor.
De çeliği de sağlam herhalde.
Tabii çeliği sağlam olduğu için mesela kale yani herkes erken bileylemiyorlar yani. Mesela ipi yer gidiyor. Sağ, öbürler öyle değil.
He.
Öbürler he tabii.
Erken hemen hemen kör oluyor, mecbur şey yapmak zorunda kalıyorsun.
Hı. Güzel biçmiyorlar onlar.
Kaç yaşından beri baba sen tırpan biçiyorsun?
Vallahi hemen hemen on iki yaşından beri tırpan elimde.
Ve bu şeyin ilmi ne? Ee, hani bu e, dövmenin...
Mesela bu dövmenin de taşa geliyor.
Yo yo nasıl mesela ha, bu dövme işini her adam yapamıyor.
Ya yapamaz tabii ki.
Ama işte onun ilmi nasıl yani nasıl e, nasıl nasıl yapacaksın?
Ya mesela bak, bak, aha, bakarsan mesela ben böyle ince ince vuracağım işte.
Ben ben yapsam yapamam.
Yani bunu herkes yapamaz tabii.
He işte yani bu dövme işi de bir ustalık istiyor.
Yani.
E şimdi tabii siz çocukluktan beri içinde olduğunuz için artık da
Ya bu, bu meslek babadan öğrenmişiz.
he ben ben rahm, rahmetli dedem de şey yapıyordu.
Babadan. Dededen geliyor meslek.
O da dövüyordu. Yani yoksa mesela kimisi var sadece bu şey var. Ee, ne diyorlar ona?
Y G.
Mala e, masta, ha Y G ha, ma, ha, masalla sadece şey yapıyorlar ama o bunun kadar etkili değil.
Y G. Y G masa. O da, o da olmuyor, onunla olmuyor. Ve bu dövmeliyse olmuyor. Buna döveceksin tırpanı, bu bile o Y G masasla süreceksin.
Ha ki keskin olsun.
Tabii.
Ha, sade o masar sürmeyle keskinleşmez.
Olmuyor. O kadar kesin olsa kesmez.
Ha. Ha. Bu sene çayır ama herhalde iyi de otlak bol mu baba?
Yani bizim baksana, baksana. Bizim ortak bol.
He bu sene şey güzel. Otlak ben de çektim.
Bizim ortak bol da nasıl bir şey?
Ya işte yine traktör giren yerlere Allah'ın izniyle traktör şey yapsa diğer yerlere de e sen bir de maşallah yani
Tabii yavaş yavaş tırpan da bitiyor.
tırpan bir de zor bir iş. Senin yaş kaç baba?
Yaş. elli beş mi?
elli altı. İyi. Şimdi işin açıkçası abi, abi biz otuz üç otuz dört yaşındayız, otuz dört otuz beş yaşındayız da yani biz biçemeyiz.
He vallahi.
Her baba yiğidin harcı değil. Yani bu tırpan arkadaşlar hep bilek gücüyle olan bir iş.
Tabii.
Ee, e kaynatam da tabii ki çocukluğundan beri bu işi yapıyor. E, işin ilmini biliyor yani mesela gördüğünüz gibi şey bitse şöyle çekeyim. Buraları makine bitse bu kadar böyle sıfır temiz biçemez. E bu tabii her işin dediğim gibi e, ilmi var. El becerisi var. Yani tabii bazı şeyler de beceri istiyor. Şöyle ağaçları da e, herhalde bunlar da ileride tırpan sapı olacaklar. Kaynatan biçmiş şey yapmış. Ama koyunlar yukarıda mı?
İçerideymiş.
İçeri koymuşlar.
He he.
Aligil.
Vallahi ulan görmedim, bilmiyorum.
He.
Dediğim gibi arkadaşlar zaten köy küçük bir köy. Önceden yukarıda okul varmış. Okul da şu an yıkıyorlar. Artık yani uzun süredir öğrenciler hep taşımalı sistemle e, okullara gidiyor. Orayı da biraz size görüntülerini çekebilirim. Şu e, karşıda görülen e, köye de Gahmut diyorlar. Daha üstünde şöyle Gahmut yaylası var. Hatta yani üstüne e, türküler yazılmış bir yayla. Davut Suları var Erzincan'ın e, eski sanatçılarından. Yani meşhur olan sanatçılarından buranın üstüne türkü yazmış. Şu diğer tarafta gördüğünüz çadırlar da farklı illerden gelen e, şafaklılar. Yani mesela Siverek'ten, Urfa'dan, Elazığ'dan bu buranın yaylalarına koyunlarını getiriyorlar. Yani Erzincan'ın yaylaları o yönden bereketli. Ee, o gösterdiğim Gahmut köyünün yaylasında geçen bir olay yaşanmış, onu anlatayım. Ayı zaten dört beş kişinin eşeğini yemiş. Ee, bir ailenin de eşeğine gece saldırmış. Kadın da sesi duyar duymaz çıkmış, bağırmış ayıya, uzaktan taş falan atmış. Ayı bu sefer eşeği bırakmış, kadına saldırmış. Kadının hatta bir göğsünü e, koparmış. Köylüler de onun sesine şey yapmışlar. E, ayının üstüne hep birlikte kadını kurtarmak için koşmuşlar. E, iyi kötü ayı kaçmış. Kadın elinden almışlar ama e, kadın Erzurum'da en son hastanedeydi. E, şu anki durumunu bilmiyorum. Ama burası şey bol. Hani ayı özellikle, hani kurt tek tük bana pek denk gelmedi ama şu ger-, şu aşağıda ormanlık bir alan var. Orada biz eşimle de gittik. Böyle rastgele üç beş tane taş attık ormanın içine. Köpekler de taşın şeyiyle birden girdiler. Gözümüzün önünde ayıyı çıkardılar şeyden, yattığı yerden. Özellikle şurada e, armut ağaçları var. Şöyle gördüğünüz gibi şu aşağıdakiler armut ağacı. Armutlar değer değmez yazın her akşam burada gelip görebiliriz. Yani her akşam geliyor şeye. E, köpekler izin vermiyorlar ama işte sürekli geliyor yavrularıyla falan burada armut yemeye. Şöyle genelde arkadaşlar e, okulları falan böyle en şeylere yaparlar. E, köyün en güzel yerine. Okulun da çatısını falan yıkmışlar. Böyle uzaktan görüntüleyeyim. Önceden öğrenciler burada okuyorlarmış. Hatta yani böyle dört beş tane sınıf bir arada okuyormuş. Artık e, tabii ki eğitim sistemi değişti. E, şu ağaç da farklı bir ağaç. Böyle farklı bir meyvesi var. Yaz mevsiminde gelirsem çekerim. Hani ne ağacı olduğunu bilmiyorum. Kırmızı kırmızı meyveler oluyor, bunlar değiyor. Elma ağacı değil yani.
E, koyunları da size görüntüleyeceğim. Ondan sonra bugünlük videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Ya tabi düz yerle yamaç yer bir değil.
Tabii.
Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar sıfırdan gidiyor ve otlar bazı yerler yatmış ve buralarda şey zor. E, tırpanı döndürmek de zor. Ağaçlar var. E, engebeli arazi. Yani zaten şu toplananlar burada çekmiştim. Ha, bu gördüğünüz birçok şey hep kaynatamın bileğinden geçecek. Elle biçilecek. Önceden şimdi en azından bazı e, şeyle biçilen, e, traktörle biçilen yerleri önceden traktör de yokmuş. Onlar da hep komple şeyle elle biçiliyormuş. Yani belki iki ay, bir ay full şey tırpan biçiliyormuş. Şimdi yavaş yavaş teknoloji tabi ilerledikçe işler de biraz rahatlıyor. Dövme işleminden sonra böyle masar vuruyorsun baba, ondan sonra keskinleniyor he.
Yani.
Anladım baba, eline emeğine sağlık. Kolay gelsin sana.
Eyvallah, sağ olun.
Gerçekten buranın ama muazzam bir havası var. Arkadaşlar bizim köylere göre yani insan burada daha çok böyle kendini dinç hissediyor. Çünkü her ne kadar şey de olsa, e, sıcak da olsa, yaz da olsa bizim oralara göre buralar serin. Şöyle o videonun başında çektiğim akarsu buradan geliyor. Böyle çayırlara doğru gidiyor. Yani bu tarafta yine kaynatamgilin çayırı. Bunlar çayırla biçildikten sonra şöyle bu traktörün arkasına bağlanan patosla da samana vuruluyor. Bunlar da yine kaynatamgilin kazları. Yavruken ben vermiştim bir dişi bir erkek. Ondan sonra ee, çoğaldılar. Bu da Linda cinsi. Gördüğünüz gibi erkek ol, erkek olduğu için Dişilerini koruyor. Yeriniz güzel. Keyfiniz yerinde. Değil mi? Ot bol. Böyle yılan gibi ses çıkarıyorlar. Oo, yavrulara bakın arkadaşlar. Bu suyu iyi ki bunları götürmüyor vallahi. Şöyle size çekeyim daha. Birkaç günlük yavruları var zaten. Onlar da yavrularını korumaya çalışıyorlar. Hele. Hele gidin gidin bakın gidin. <laughs> Yavruları size çekeyim daha yakından. Vallahi keyfinize diyecek yok. Otuz bol. Soğuk sular serin. Kaynanam bunlardan tabii ki biraz şikayetçi. Çayırları mahvettikleri için. Çakır! Yok yok yok. Çakır! Aferin oğluma. Gel Çakır. Aferin oğluma. Yani bazıları e, iki kardeşin eşleşmesi iyi diyorlar. Yani damar tutuyor bazen. Ama gerçekten de öyle yani. Ben denemesini yapmışım. Bazen arkadaşlar hani akraba eşleşmesinde yavrular iyi çıkabiliyor. Dedeye atıyor. Özellikle çapraz eşleşmede. Ama bazen de e, akraba eşleşmesinde melezleme yaptığı oluyor. Yani çıkan yavru e, anne babaya göre daha çok melez çıkıyor. Ama çak, Çakır yani e, kabalık olarak babasının kabalığında var. Çakır! Çakır! Ama zaten gördü, daha genç bir köpek yani iki buçuk yaşında ama size yüzünü de yakından çekeyim olmazsa harita gibi. Çakır! Gel! Koyunları eve getirmişler arkadaşlar. Öyle sıcağı olduğu için zaten e, satılmış. Sadece e, birkaç güne gelip götüreceklermiş. Ondan dolayı şimdi onları da size çekeyim. Şöyle ahırın girişi böyle. Arkadaşlar bu da e, eski tekeleri, yani bu yavruluktan büyüttükleri büyüdü, kestiler boynuzunu. Yani bizim eski Türk inanışında böyle çakarlar, yani nal çakarlar. Gördüğünüz gibi hani nazara göze karşı.
Şöyle kalan koyunları falan da ahırı görüntüleyeyim. Zaten fazla bir şey yok arkadaşlar. Bir otuz tane kırk tane kadar koyun var. Bir on on beş tane de keçi var. Şöyle keçiler her zamanki gibi ayrı. Kırı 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 kırı. Kırı. Şöyle önceden kayınçomun güvercinleri vardı. Şu yuvaları yapmıştık. Şimdi o yuvalara yabani diyoruz biz yani. Hani büyük şehirlerde cami önlerinde falan da var kayapa. Bunlar yabaniler. Hani evcil güvercinlerin yerine onlar gelip burada yuva yapmışlar. Şöyle. Onlar evcil güvercinlerin yerinde yavru çıkartıyorlar. Bayağı da çoktu şu an. Birkaç tanesi gördüğünüz gibi burada var. Şurada da bir tanesi kuluçkaya yatmış. Kuzular için de böyle ayrı bir bölme var. O bir tane çinkazı da burada. Cücü cücü cücü. Gri. Burası tam bir çiftlik işte arkadaşlar. Tavuklar, köpekler, kazlar, civcivler, güvercinler. Yani güzel bir yaşantı var. Yani şu anki düşünceleri Kaynatamgil'in herhalde büyükbaşa geçmek. Yani çünkü e, kayınçolarım falan büyük şehre çalışmaya gittiler. Hayvancılık artık yani e, hepsi burada durduğunda kurtarmıyordu. O yüzden sade burada e, küçük bir kayınçom var. İlkokula giden. Bir de kaynatam ve eşi. Onlar da diyor bize yeter yani iki tane inek. Ondan dolayı satacaklar yani bu küçükbaş serüvenini de sonlandıracaklar. Allah hayırlı etsin diyeyim. Allah emeklerini boşa çıkarmasın. Bugünlük de videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Umarım videomu beğenirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın. Görüşmek dileğiyle.